Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla bağlantılı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de bu bir kolektif açılımı. Uyanlar sizin olsun. Şöyle uymayanları evrene gönderin niyetleriyle dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de ben tüm pozitif enerjimle niyetlendim. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra sizlerle de paylaşıyor olacağım. Bakalım ne diyor bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Şöyle birlikte bir göz atalım önce. Evet, yüreğinizin bir gün e, halledeceğim, bir gün acaba halledebilir miyim dediğiniz bir e, durumla alakalı gel git desem olur açıkçası bunun adına. Yine bir e, dokuz rakamı diyeceksiniz ki bu dokuz nedir senin? Tam tepende dokuz duruyor. Ben ne desem diyeyim. Şimdi benim burada sadece gördüklerimi anlatıyorum. Bunu sürekli takip eden arkadaşlarım bilir. dokuzlu rakam, dokuzlu hafta, dokuz hafta, dokuz gün sonra gibi bir e, niyeti var mıdır? Evet, şurada bir katlı bir evle alakalı tek başına kalmışsın. Tepende dokuz duruyor. Arkanda bıraktığın bir insan var. Önünü kapatmışlar. Bak, tıkanmış bir önden e, tankla gibi gidiyorsun. Önünde de bir insanı ittiriyorsun. Şurada bir haberciniz var. Oradaki bilgilerden e, alan, size yönlendiren ya da işte bir yerden size haber getiren bir e, bir kişi var ama çok cılız. Yani artık istediğiniz kadar getiremeyebilir. Beklediğiniz kadar çözemeyebilir hesabı bir sürecinizin olduğunu söylüyor burası bana arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce e, şöyle başlıyorum artık. Yine orada da bir dokuz görüyoruz zaten. Çok e, birlikte çalışıyor, eş zamanlı çalışıyor. Benim bakım yapmış olduğum bir stil diyelim ona. Bir ayna kısmınız var. Kimseden e, hani göstermediğiniz, belli etmediğiniz. Bir de bugününüzün ta kendisi var. Ama işte aynanızda, bugününüzde çok net eş zamanlı çalıştığını görüyorum ben. Diyor ki yine dokuz rakamı tepesinde bir insanla karşılıklı konuşuyorsun. Şimdi karşınızda insan, e, aslında sizin kafanızda biri var çok güçlü. Karşınızdaki insanın kafasındaki insan çelimsiz çıkmış. Yani e, eğer bir davanız varsa sizin avukatınız güçlüdür. Ama karşı tarafın avukatı e, çok çelimsizdir e, diyebilirim açıkçası. Şimdi şöyle söylemek istiyorum her şeyden önce.
Pardon. Ee, burada hesaplaşma görseli çıktığı için de diyorum ki sizin hayatınızda bir mahkeme de olabilir bu. E, ya da bizzat zaten e, eşler arasında vardı, bir sorun vardır. İşte eşin e, senin ailen çok destekliyorken karşı taraf çelimsiz kalmış ya da zaten suçlu oldukları için çok da bir şey beklenti içerisinde olmayın. Görselinde birlikte karşılıklı bir konuşma yapılıyor ama bir grup konuşması bu arkadaşlar. Toplantıda Seferoğulları, Tellioğulları olabilir. A harfi olduğundan emin olduğum A, R gibi görünüyor. Ee, siz bir kere çok net öfkelisiniz. bir, iki, üç kişisiniz. Sizin taraf diyebileceğim bir taraf e, çok net bir şekilde üç kişisiniz. Karşınızdaki insanlar yeteri kadar çelimsiz ve küçük çıkmışlar. Sinek mide bulandırır, küçüktür e, desek yeridir. E, çünkü hmm, bariz bir şekilde sizi uğraştırıyorlar. Baktığımda sizin uğraştığınızı net görüyorum. Ama öte yandan baktığımda sizin daha güçlü olduğunuz bir hal durumu söz konusu da diyebiliyorum açıkçası. Şimdi her şeyden önce şöyle altmış beş rakamı da çıkmış. İki aydır uğraştığınız bir konu mudur? Belki bu bir mesajdır arkadaşlar. İki ay sizin hayatınızda bu mücadele ettiğiniz durumdan bahsetmekte. Evet, tam da öyle bir mücadelemiz oldu diyor olabilirsiniz. Yani şimdi bu mücadelede dedik ya, bir es vermişsiniz, bir mücadeleye devam etmişsiniz. Çok net şunu gördüm. Bir türbeye mi gidildi? Bir işte hani bir yıldıznameci, bir bir şey, bir hoca, bir, bir eren, bir bir şey yani o. E, çünkü karşınızdaki insanın e, durduğu böyle kambur gibi yaşlı büyük, saygı duyarak gitmişsiniz bir yere. Oturduğu yerden kalkmayan birisi el uzatmış size, el öper gibi çıkmışsınız. Sanki bir şeyin duasını eder gibisiniz. Acaba bir yere, bir camiye, bir yere, bilmiyorum. Arkadaşlar tabii ki de saygım sonsuz. Kimisi kiliseye gitmiştir, kimisi türbeye, kimisi camiye, bilemedim. Yani o yüzden hani burada yanlış da yorumlamak istemem. Herkesin e, kendince kendini iyi hissedeceği, söz verdiği dua, dua ibadethanesinin olabilir yani neticede bu. İbadet ediyor olduğunuzu söyleyebilirim ama çok güzel bir şey filizleniyor ya. Şimdi bu hesaplaşma dürtüsü bitmiş gitmiş diyemiyorum. Ola ki mahkemeniz varsayalım bitti. İyi ama siz sonuçla alakalı e, çok bir e, Razı değilsiniz. Yani aslında etkileri devam etmiş. Yani diyebilirim ki size, evet arkadaşlar mahkemeniz bitmiş, tamam iyi ama etkileri devam ediyor. Hala bugününüzde de bir hesaplaşma görselleriyle devam ettiği aşikar olan bir süreçtesiniz. Tek katlı bir eviniz çıkmış, yine dokuz rakamını net görüyorum. Sanıyorum bir ay içerisinde bitecek olan bir e, hesaplaşma dürtünüz var. Bir ay dedim ama bunu Temmuz sonuna kadar değerlendirebilirsiniz. Çok da artık e, zaten bir süredir devam ettiğiniz için bitsin dediğiniz bir şeymiş gibi çıkmış. O bitsin dediğiniz şeyin de e, görseli finish, finito diyor yani bir, bir şeyi bitiriyorsunuz siz. Hak yerini bulur. İnşallah da bulsun zaten. Haksızlığa uğruyoruz zaman zaman hayat içerisinde. Ama Rabbim onun yanına kar bırakmıyor. Onu biliyorum. Ee, siz de buna gönülden inanınız arkadaşlar. E, kimisi hmm, işte çıkmaz sanıyor ama öyle bir çıkartıyor ki Rabbim. Siz yeter ki gönlünüzü ferah tutun. İçinizi rahat tutun diyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey görüyorum çünkü önünüz engellenmiş ve o işte tepeye çıkıyorsunuz. Bunun anlamı da şu. Senin hayatında zaten belirsiz olan bir süreç olduğu için mahkeme idi bu. Hareket edemiyordun. Hamlede bulunamıyordun. İyi ama şimdi mahkeme sonuçlanmış. Senin de artık hareket etme zamanındır. Ha ne var? Ağustos mücadeleci olacaksın. Ee, ama en azından boş bir beklemeden kurtarmışsın kendini görselleri var burada. Mücadelenizin sonucu temiz çıkacaktır arkadaşlar. Gayet net o tepeyi aşmış oluyorsunuz. Sonrası da tertemiz çıkmış zaten. Maksimum Ağustos'un on beşine kadarki süreçte e, şey haliniz var orada, tertemiz duran bir e, süreçtir diyorum açıkçası. Şimdi e, on beş gün vermiş burada, Ağustos on beşi olarak e, sonrasındaki vermiş o boşluğu. Sonra şunu görmekteyim açıkçası. Burada bazı yüzleşmeler yapılacak. Yarım yüzlü, yarım ağızlı bir insan çıkmış. Net. Ya dedikodunuzu yapanların elbette ki herkes az çok tanıyordur, biliyordur. Kim konuşuyor, kim konuşmuyor diye ama bu çok aleni bir şekilde artık e, şey olmuş yani herkesin yanında e, yapıyor yapacağını. Çok dikkate alınmaz olmuş. Yani e, bariz bir şekilde onu dikkate almaz olmuşlar arkadaşlar burada. Ve ben şöyle söyleyebilirim size. E, dimdik, güçlü durduğunuz bir görsel şurada net bir şekilde duruyor. Ayaklarınızın altındaki kişiden gelen destekle bir kupa gibi çıkmışsınız zaten. Hani şurada söylene dursunlar. E, ama siz e, hatta birisinin de karşıdan bakıyor birisi de size.
Siz böyle yükselmiş, güçlenmişsiniz. Bir insan size karşıdan bakıyor ne kadar güçlenmişsiniz diye. Daha çok bakarlar. E siz o engeli net aşacaksınız. Önünüzde dağ gibi duruyor. Şu an kafanızda büyütüyorsunuz. Aşamazsam, yapamazsam, geçemezsem diye. E, ama inanın birisi de çok güzel yanınızda duruyor. O yüzden partner de olabilir. Karı kocasınızdır belki de. Evlat, ana, oğuldur bilemedim hani ama e, baba oğuldur ya da. Ama güzel desteğinizle beraber birbirinizi sırtlandığınız bir kişiyle e, bugünlere geldik diyeceğiniz zaman dilimi net Ağustos sonudur. Ee, özellikle Ağustos'taki mücadelenizin son on beş gününü zaten şey gibi böyle kupa gibi gördüğüm için zirvede ya da ödül kazanmış ya da amacına ulaşmış olacaksınız. İçinizi rahat tutunuz diyor burası bana. Bakalım başka neler söyler. Güzel dilekleriniz var. Evet, mücadelenizin sonundasınız. İşte insanların böyle laf laf laf. Anahtar yine dokuzuncu ay der. Burası sizin Eylül ayıyla alıp veremediğiniz mevcut süreçlerinizin sonuçlanacağı zaman dilimi olarak vermiş. İş tarafı pürüpak, sadece e, mışlar mişler arkadaşlar. Neden mış mişler var? E, çünkü sizin zaferiniz var orada. E, bu da sizin işte belki de kupa kısmı e, tamamen. Bugün belki de işe kafayı taktınız. O yüzden şu an belki de direkt e, kupa olarak verdiği bir başarıdır. İşte belki de tertemiz verme sebebi tam da uğraştığınız o süreçtir. O yüzden şöyle düşünebiliriz burayı. E, hayatınızın en azından rızık kapısının özellikle Ağustos itibariyle e, çok net e, sistem işler ya. Zin, yani teker döner diyebilirsiniz. E, devran döner diyebilirsiniz. İşte bir şey sonuçta sizin hayatınızdaki para kapısı açık. E, ve de şimdi burada ailesel olaylarla alakalı yine dokuz rakamı tam aile içinde olduğunu gördüğüm için anladığım kadarıyla sizin ailesel konularınızın Eylül ayında düğün vardır. Eylül ayında bir şey açacaksınızdır. Evi alacaksınızdır, satacaksınızdır. Bir şey ama Eylül yani bu e, o oldu ya bir cevaplar alınır, bazı cevap dönüşler olur. Eylül'de sizin adınıza ailenizin de bildiği, ilgilendiği ya da takip ettiği bir konusal, yani bir konuyla alakalı sonuçların alınacağı bir süreç olarak vermiş. Şimdi e, aşk tarafında ha, çok net e, kırk ayak gibi görüyorum bir kadını. Bakın çok cumhuriyet kadın burada. Altta da resmen kral, padişah gibi görüyorum bir erkeği. Bunun anlamı bana kalsa şudur. Bir kadın ve bir erkek, bu çift evlidir. Hayatlarına yeni gireceklerdir, bilmiyorum. İkisi de gayet net E, gerek kariyer, gerek parasal, gerek yaş, gerek olgunluk, zihin, akıl, zeka, buna ne derseniz artık bilmiyorum. Ama e, kadının önden gittiği, erkeğin de baş tacı olarak gördüğü ama ikisinin de birbirini kullanmadan çıkarsız. Yani herkes kendi e, do-, cumhuriyetini kurmuş güçlü karakterler ve o kadar da çok net beraberlikleri adına adımlar atılıyormuş gibi çıkmış ki ikisi bir arada olduğuna göre diyebilirim ki sen belki oğlunlasındır. Yaşın bazen yorumlar geliyor ya ben şu yaştayım asla evlenmeyeceğim. Saygım sonsuz. Belki de bu senin evladınındır zaten. Kariyerli, e, akıllı bir kadının ya da adamın hayatına girdiğini duyarsın da mutlusundur, bilemem. Onun adına belki de bu kadar mutlusundur. Onu bilemem. Ama bu çift birbirleriyle çok da güzel yol alırlar. İnşallah tüm bekar arkadaşlarımız da mutlu oldukları iyi ve hayırlı insanlarla e, tanışsınlar temennisindeyim elbette ki. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hane içerisinde sadece boş konuşmalar devam eder. Çünkü siz bir şeyi başarmış olacaksınız dokuzuncu ay itibariyle. Dedikodular olur mu? Yani çok mümkün arkadaşlar ama nazarınızı, bereketinizi etkiler mi? Yok. Çok net bir şekilde senin e, rızık kapın tertemiz dedi bana. Ben de sadece gördüğümü aktarmaya çalıştım zaten. E, dilimin döndüğünce yapabildim. Elbette ki kusurlarım vardır. Kimse mükemmel değil. Affola kusurlarım olduysa. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Falımın sonundaki sohbete özellikle katılıp balkonumdasın, şu an mutfağımdasın, şu odamdasın, burada dinliyorum seni. İşten geldim, yeni fırsatım oldu gibi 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 o kadar güzel gönüllerle burada enerji bağı kurabildik ki ben kendimi burada inanın çok şanslı da hissediyorum. Sizlerin duası yeter bana. Eksik olmayın, gerçekten iyi ki varsınız. Ben burada sadece kendi tecrübelerimce, kendimce diyelim sadece birkaç tavsiyede bulunuyorum. E çünkü insanoğlu bazen kendi yedi, yani kanından canından olandan ziyade yedi kat elden bile bir tavsiye, bir moral, bir destek alabiliyor. Bazen yedi kat eller sana kardeş olabiliyor. Biz de bunu başarabildiğimizi düşünüyorum burada. Ondandır burası benim için çok önemli, çok manevi anlamda anlam yüklediğim bir yer. O yüzden çok çok değerlisiniz benim için. Bunu samimiyetle söylüyorum açıkçası. Sabahları, akşamları devam ediyorum iki bakımla karşınızda olmaya. Şimdi babamla alakalı süreçleri zaten aslında sizlerle paylaşıyorum. Hatta işte perşembe akşamı da yorum yapacağım dedim ama e, bazı değerlerle alakalı süreç e, değişik ilerliyor. Maalesef ki henüz e, ameliyat operasyon geçirecek babam. E, hayırlısıyla atlatsın istiyoruz tabii ki de. Uzadı. Merak eden arkadaşlarım için de söyleyeyim.
Ee, umarım pazartesi olur. Olmazsa salıya bırakacaklardır. Bir türlü netlik kazandıramadı orada işler. E, tabii ki de emin ellerde. Allah hem düşürmesin hem eksik etmesin dediğimiz bir ortam tabii ki de uzunca bir süredir sınanıyoruz. Rabbim herkese bolca şifa versin, en başı sağlık o. E, merak ediyorsunuz. Ben de toplu açıklama yapayım istedim arkadaşlar. Ama hastane sürecim devam ediyor. Git gel durumu yapıyorum. Bu sebeple de özel yani dönüş yapabilmeyi isterdim her birinizin mesajına. Gönül koymayınız isterim. Bunu da açıklayayım istedim o yüzden. Şimdi tabii ki de bugün derdinizin çok büyük olduğu ve şunun yüzünden ya bu bu şunun yüzünden dediğiniz birileri vardır hayatınızda. Ama arkadaşlar gönlünüzü hoş tutun derim. İlahi adaleti teslim edin derim. Ve tabii ki de arkadaşlar herkes kalbinin ekmeğini yesin. E, karşı tarafa beddua etmek e, anlamsız, sizi olumsuzluğa iter. Çünkü karşı taraf yaşattığını yaşamadan göçmeyecek bu dünyadan. İnsanoğlunun kuralı, kaidesi bu. O yüzden umutsuz olmayın diyorum. Başta sağlık olsun, gerisini halledeceğiz inşallah. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalınız ve hepiniz hoşça kalınız.